Alo.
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 Efendim?
İyi akşamlar Üsteğmen Hakan.
Evet, buyurun.
Biraz önce telefon kesildi galiba.
Evet, şarjım bitti. Telefon şarjı dayanmıyor, kapanıveriyor.
Neyse şimdi bu gizli bir görüşme. Beni dinliyor musun?
Evet, dinliyorum.
Ee, ben şu anda Şırnak Silopi'den arıyorum seni.
Evet.
Ee, senin dosyalarını
Evet.
Ankara Kızılderili'de askerlik yaptım.
Ankara Kızıldere, evet.
Ee, bir seferberlik emri çıkarılacak senin adına.
Evet.
Dinliyor musun?
Dinliyorum.
Ee, Irak'a gönderecek olan Mercedes Unimog'da şoför olarak gideceksin. Duydun mu?
Evet. Duydum.
Özel görev olarak gideceksin. Bu görev gayet gizlidir. Sadece senin bilmen gereken bir görevdir. Biz sana on dokuz Aralık Çarşamba günü saat kadar müddet veriyoruz. Duydun mu?
Evet. Evet.
Komutanım oğlum.
Evet komutanım.
Dinliyor musun?
Dinliyorum.
Ee, yirmi üçüncü İç Güvenlik Tugay Komutanlığı'na katılış yapman gerekiyor. Şırnak Silopi.
Hmm, evet.
Komutan diyeceksin oğlum.
Ama komutanım siz kimsiniz? Nasıl oluyor bu gizli niye?
Nasıl gizlini?
Niye? Nasıl?
Askeri görevden arıyoruz. Üsteğmen Hakan ben. Seferberlik ilan edilecek. İnceledik biz.
Evet.
Anladın mı?
Anladım.
Sana daha sonra tekrardan döneceğiz. Tamam mı? Telefonunu sık tut. Zaman kapalı olmasın.
Tamam. Siz kimsiniz?
Tamam komutanım. Üsteğmen Hakan oğlum, duymuyor musun?
E, biri yanınızdan bir şeyler gibi oluyor. O kim?
Oğlum burası askeri şube. Herkes bir şeyler söyler burada. Bizim üstümüz de var, altımız da var.
Tamam.
Komutanım diyeceksin.
Tamam komutanım.
İyi geceler, kusura bakma rahat. Biz sana döneceğiz tekrar.
Oldu, iyi günler. İyi akşamlar.